Bir de ben varım kafes dövüşçüsü.
Seninki hangi kafes?
Benimki daha başlamadık ama Joker şu an hapiste, çıkınca kafes dövüşü yapacağız.
E, ileride değil mi?
Aynen.
Tamam işte onunla bir maç yapsana.
Yaparız.
Yani sen şu an...
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni siksin. Amına koyayım, Joker benim, sikerim. Joker çünkü onlara poker oyuncusu gibi geliyor. Joker'i gördüklerinde kumar oynuyorlarmış gibi hissettikleri için galiba. O yüzden bana aşıklar. Abi yakabilir misin gelelim?
Abi sen Joker'imsin öyle mi?
Ben mi? Joker'im, nereden bildin? Ama işim var, sonra görüşürüz. Joker'im, sikerim belanı. Joker'e karşı Joker'im ona göre. Lan çatlak versene bana.